Kuvvet, günlük yaşantımızın her alanında karşılaştığımız bir sözcüktür. Masanın üzerinde duran bir vazoyu ittiğimizde ona bir kuvvet uygulamış oluruz. Yine hareket etmekte olan vazoya kuvvet uyguladığımızda vazoyu durdurmuş oluruz. Masanın kenarındaki vazoyu ittirdiğimizde vazonun yere düştüğünü görürüz. Vazoyu yere doğru çeken yerin çekim kuvvetidir. Durmakta olan cisimleri hareket ettiren, hareket halindeki cisimleri durduran, cisimlerin hareket doğrultularını, yönlerini ve şekillerini değiştirebilen etkiye kuvvet denir. Kuvvet vektörel bir büyüklüktür. Bu nedenle kuvvetin doğrultusunun, yönünün, büyüklüğünün ve başlangıç noktasının tanımlanmış olması gerekir. Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Dinamometreler sarmal yayların esneklik özelliğinden faydalanarak yapılmış aletlerdir. Esnek bir yaya iki ucundan tutup kuvvet uyguladığımızda yayın boyu uzar, bıraktığımızda tekrar eski halini alır. Yayın uzaması üzerine uygulanan kuvvetle doğru orantılıdır. Örneğin G ağırlıklı cisim yayı bir santimetre uzatıyorsa iki G ağırlıklı cisim iki santimetre uzatır. Yayın bu özelliğinden yararlanılarak cisimlerin ağırlıkları bulunabilir. Esneklik sınırı aşılmamak şartıyla yayın uzaması x, kuvvetle yani F ile doğru orantılıdır. Bu durumda F eşittir K çarpı X bağıntısı kullanılır. K, yayın esneklik katsayısıdır ve esnek cismin sertliğine, uzunluğuna, yapıldığı maddenin cinsine, yayın kesitine ve yayın helezon sayısına bağlıdır.